yirmi iki Eylül iki bin yirmi dört günü Fort Wayne Polis Departmanı'nda görevli memur Evan Myers için sıradan bir gün olarak başladı. Memur Evan Myers her zamanki rutinine sadık kalmış, Indiana'da bulunan Fort Wayne Polis Karakolu'na gitmişti. Her türlü olaya hazır bir ruh haline sahip olsa da bugün yaşayacağı olaylara ne o hazır olabilirdi ne de tahmin edebilirdi.
Merhaba Indiana dokuz bir bir.
Merhaba, komşumuzun çocuğu kayboldu.
Hanımefendi sakin olun. Tekrar edin, komşunuzun çocuğu mu kayboldu?
Evet, henüz üç yaşında ve annesi hamile, çocuğu bulamıyoruz.
Hanımefendi, adresi söyler misiniz?
Sullivan's Court altı bin yedi yüz bloğu.
Hanımefendi, ekiplerimiz yolda ve az sonra adrese ulaşacaklar.
yirmi iki Eylül iki bin yirmi dört tarihinde Fort Wayne Polis Departmanı'na üç yaşında bir çocuğun kayıp olduğu ihbarı geliyor. Fort Wayne Polis Departmanı personelleri Sullivan's Court altı yedi yüz bloğuna gidiyorlar ve aileyle görüşüyorlar.
Calvillo ailesi polis ekipleriyle konuşurken memur Evan Myers da diğer ekiplerle beraber etrafı arıyorlar. İpucu yakalamaya çalışıyorlardı.
Çocuğun anne ve babasıyla yaptıkları görüşmelerde ailenin arkadaşları için kahvaltı hazırlarken çocuğun evde olmadığını fark ettiklerini söylüyorlar. Evdeki misafirlerden bir tanesi oğlun nerede diye sorunca kanepede oturmuş tabletiyle oynuyor olmalı diye cevap verdim diyor.
Memur Evan Myers, etrafı tamamen gezdikten ve ekip arkadaşlarından da bir ses çıkmaması üzerine Alex Calvillo'nun yanına gitmişti. Alex Calvillo diğer polislere olay anında ne yaptığını ve çocuğuyla alakalı bilgiler veriyordu.
Alex Calvillo ayrıca oğlunun otizmli olduğunu ve sık sık kendi başına dolaşmak istediğini ancak çocuk kilidi gibi tedbirler aldığını söylüyor. Küçük çocuk her zamanki gibi yine kendi başına dolaşmak istemiş, lakin bu sefer ev misafirlerin birileri kapı üstünde bulunan çocuk kilidini kitlemeyi unutmuştu.
Memur Evan Myers baba ve annenin ifadelerini dinlerken dikkatini çeken bir durumla karşılaştı. Bu durum onu hem çok sinirlendirdi hem de acilen bir şeyler yapması gerektiğini fark ettirdi.
Komşulara ve etrafa çocuğu sormaya başlıyorlar ve bulamadıklarında artık polisi aramaları gerektiğine karar veriyorlar. Uzun bir süre polis ekipleri çocuğu aramış, bulamadıklarında ise anne babadan ek bilgi istemişlerdi. İşte tam bu esnada baba küçük çocuğun suyu ve yüzmeyi çok sevdiğini söylüyor. Memur Evan Myers ise babanın bu sözleri duyar duymaz dışarı fırlıyor ve evin yakınlarında komşularının bahçelerinde havuz aramaya başlıyor. Memur Evan Myers yakınlardaki bir evden gelen çığlık seslerini duyuyor ve kontrol ettiğinde bir bahçe havuzu içinde yatmakta olan küçük çocuğu babasının suyu çok severdi sözlerinden tam iki dakika sonra buluyor.
Dört! Havuzda! İki ev güneyde. Arka bahçe. Geldim ufaklık. Güvendesin. Dört! Havuzda! İki ev güneyde. Arka bahçe. Geldim ufaklık. Güvendesin. İyi misin?
Nefes alıyor ve bilinci yerinde. on üçü başlat. İyi misin? İyi misin?
Okay. Hey, hey, you okay?
Burası hangi sokak bilmiyorum. Kesinlikle çok fazla su yutmuş.
Okay, okay. You okay? It's okay.
Küçük çocuk çok fazla su yutmuştu ve çok üşüyordu. Memur Evan Myers çocuğun sesini duyduğunda koşturmaya başlamış, kaç ev geçtiğini hesaplamamıştı. Ailenin en başta vermesi gereken bilgileri çok geç verdiği için kızmış, aceleyle küçük çocuğu arıyordu. İşte tam da bu yüzden altmış altıncı sokakta olduğunu geç fark etse de yardım ekipleri kısa süre sonra olay yerine gelmiş ve çocuk güven altına alınmıştı. Küçük çocuk bu süreç boyunca havuzda kalmıştı. Olaydan iki hafta sonra Calvillo ailesi memur Evan Myers'a teşekkür etmeyi unutmadı. Volusia ilçesi, Florida, altı Mayıs iki bin yirmi bir, saat on altı yirmi bir. Eyaletler arası otoyolun kuzey şeridinde sıradan bir gün yaşanıyordu. Ta ki çalınmış bir polis aracıyla başlayan sıra dışı bir kovalamaca her şeyi değiştirene kadar.
Guys, give me your speed. We're about one oh five, one ten, trying to catch up.
Olay, Cocoa Polis Departmanı'na ait bir aracın çalınmasıyla başladı.
They're still a little ways away.
Hırsız çalıntı araçla kuzeye doğru I doksan beş otoyolu boyunca ilerleyerek Volusia ilçesi sınırlarına Oak Hill bölgesine girdi.
Pretty good traffic. Still south of that there one's got it if you want to call it.
ten three, ten three, someone just pit him into the woods.
Alarm durumuna geçen Volusia ilçesi Şerif Ofisi ekipleri hızla harekete geçti ve otoyol boyunca stratejik noktalara çivili kapanlar yerleştirdi.
Uh, the two fifty-two. two fifty-two.
Saatler on altı yirmi birini gösterdiğinde Volusia ilçesi Şerif Ofisi memuru Mi Webb, iki yüz kırk dokuzuncu mil işaretinin hemen yanında ustaca yerleştirdiği çivili kapanlarla çalıntı aracı hedef aldı.
Every unit behind us, stop traffic, stop traffic. We got plenty up here. Nine Charlie fourteen.
Kapanlar işe yaradı ve aracın lastikleri patladı.
I'll be in the far right lane, stopping traffic.
Bu sırada bir Cocoa polis memuru iki yüz elli ikinci mil işaretinde kusursuz bir pit manevrası gerçekleştirdi.
Shut it down.
Çalıntı araç bu manevranın etkisiyle savrularak yol kenarındaki ağaçlık alana girdi ve durdu.
Car in the woods, can't see the driver.
Edgewater polis çavuşu G. Geiger aracın kaçışını engellemek için devriye aracıyla ustaca bir hamle yaptı ve çalıntı aracın önünü kesti.
Nine Charlie fourteen, anybody got eyes?
Volusia ilçesi Şerif Ofisi memurları ve diğer polis birimleri aracı çembere aldı ve içindeki tek kişiye otuz üç yaşındaki Xavier Cummings'e teslim olması için seslendi.
Air one does not have eyes on the suspect.
All right, everybody heads up. He's trying to drive the car out of the woods. All right, guys, we're gonna get two shields. We're gonna approach. Trying to rock the car back and forth so he's still inside. Look, when they get a shield, let's pin him in.
Ancak Cummings teslim olmak yerine eline büyük bir kalabalığı dağıtmak için kullanılan biber gazı spreyi aldı. Sürücü kapısından dışarı fırladı ve yaya olarak kaçmaya başladı. Hedefi ise olay yerinde park halinde duran, kilidi açık ve anahtarları kontakta bırakılmış bir Cocoa Polis K dokuz aracıydı.
Y'all do not walk up on this car. We got enough people up here.
Bu esnada Cocoa Polis K dokuz köpeği Zena'nın araçta olmadığını belirtmek gerekiyor. Cummings hala elinde biber gazıyla K dokuz aracına ulaştı ve sürücü koltuğuna yerleşti. Bir Cocoa polis memuru elektroşok silahını ateşledi ve Cummings'i gövdesinin sol tarafından vurdu.
He's on the move again in a Coco K nine Explorer going north on ninety-five.
Ancak elektroşok silahı etkisiz kaldı. Cummings çalıntı K dokuz aracıyla I doksan beş otoyolunda kuzeye doğru tam gaz kaçmaya başladı. Polis ekipleri çalınan ikinci polis aracıyla kaçan Cummings'in peşine düştü.
Hey, get behind the car. Are you kidding me?
They got him? What? Where'd he go? thirty-one and another Explorer northbound. Air one, follow that car. You got another car.
Air one's got eyes still northbound.
Black Coco K nine Explorer.
Okay, we got units coming up just south of Dunlawton. It's the only vehicle coming at you. Center lane, blue lights on. Only vehicle, about three seconds out.
Have weapons accessible in the cab.
Volusia ilçesi Şerif Ofisi Çavuşu Jay Hathaway ve Port Orange polis memurları iki yüz elli altıncı mil işaretinde bir kez daha çivili kapanlar kurdu.
And the other vehicle dealing with them, block your doors.
Bu sefer aracın üç lastiği de patladı. Hasar alan araç iki yüz elli sekizinci mil işaretinde Daytona Beach yakınlarında orta refüjde durmak zorunda kaldı.
thirty-two has eyes northbound.
Cummings nihayet direnmeyi bıraktı ve polisler tarafından gözaltına alındı.
fourteen to whoever's calling it. You want the traffic to stay put.
Car one, give Air one the air.
Still northbound ninety-five, half mile south of Dunlawton, half mile south of Dunlawton.
Lieutenant Shank, I need to know if there's any guns in that car that he just stole in the, in the front.
Still northbound on ninety-five, passing Dunlawton. Traffic stopped on the on-ramp for Dunlawton. Still no traffic, northbound, center lane.
The channels are patched now with five.
Which car? The Coco car?
Coco S U V, Coco S U V. In the shoulder right now.
Stick hit from both Port Orange units. Full stick hit! Are there guns in the front of the car? Ask the K nine handler from Coco. He says yes, there probably is.
Okay, vehicle is smoking, vehicle smoking north of ninety-five, or north of Dunlawton by about a half mile. Going into the inside lane.
Being advised that's a SWAT officer's vehicle. Don't be in the same lane with him. He's going to lose debris all over the road.
Inside lane, he's starting to slow down. It's about a quarter mile south of Williamson Overpass.
K nine one, if you're not already, hurry up and get up here. I'm coming. Hey, you guys let K nine to the front. Let K nine to the front. Car one, make sure you get some long guns up here too.
Still northbound, north of the Williamson Overpass.
X-ray eleven's at ninety-two. Does it need more sticks or no? All right, everybody hold there. We need a K nine up here, Mike. Where you at? Passing Williamson. All right, he's braking for the median, guys. He's braking for the median. Braking for the median. Everybody slow down. Don't ball up here.
It's underneath the over uh, the wires. Underneath the wires. In the median.
Olay sonrası yapılan sorgulamada Cummings'in ruhsal sağlık sorunları yaşadığına dair belirtiler ortaya çıktı.
ten four, there is gonna be K nine in the signal ten.
ten three, ten three.
Cummings, sözlü izin almadan bir Coco polis aracını çaldığını itiraf etti. Ancak zihinsel telepati yoluyla izin aldığına inandığını söyledi.
Uh, we got one thrown down on the ground.
Tallahassee'ye gitmek istediğini ve Florida Otoyol Devriyesi, F H P ile ilgili bir şeyler gevelediğini, ancak F H P ile ne işi olduğunu net bir şekilde açıklayamadığını belirtti. Ayrıca olay günü kristal metamfetamin kullandığını ve yaklaşık yirmi dört saattir uyumadığını itiraf etti. Xavier Cummings, silahlı hırsızlık, firar, kolluk kuvvetlerinden kaçma veya kaçmaya teşebbüs, hükümlü bir suçlu tarafından ateşli silah bulundurma, ateşli silah hırsızlığı, motorlu araç hırsızlığı ve ehliyeti askıya alınmışken araç kullanma
sixteen forty-two hours.
C O three Central. I need that Coco unit back here at the first scene where their vehicle went into the woods.
suçlamalarıyla karşı karşıya kaldı. Bu olay sıradan bir günün nasıl hızla kaosa dönüşebileceğinin ve kolluk kuvvetlerinin zorlu ve öngörülemeyen durumlarla başa çıkma konusundaki becerisinin çarpıcı bir örneği olarak kayıtlara geçti.
C O three Central. Send the fire department to the two fifty-two, and if there's a canine that can come.
Kayıp vakaları, otoyol kovalamacaları, tutuklama vakaları ve kriminal belgeseller hazırlıyoruz. Bunları en anlaşılabilir biçimde ayarlamaya çalışıyoruz. Ekibimizin büyümesi, moral ve motivasyonu artması, kanalın ön plana çıkması için lütfen abone olun ve videoyu beğenin.
Step back. Don't grab it. Don't grab it.
I'm F B I.
All right, all right, yeah, yeah, yeah.
America. I'm C I A. I'm Central Intelligence Agency. I'm Central Intelligence Agency. I'm police. I'm police. I'm police. Stand back. I had to go. I had to go. I'm there.
Make sure he doesn't have any weapons on him. Do me a favor. See if you can get somebody to see inventory what's in this. Yep.
What is this,
Oh, now it's locked.
Coco, where's Coco at?
S S S blue. S S S Y. Y. S S S, give me the
No, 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 no.
Hey, check him, check him, check him.
No, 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 He goes to them.
Check him.
We're in their county. He, they take him.
nine one one.
We got to book him into their jail.
three zero eight seven. I say integrity. I say caller.
You guys take him?
Hey, woo, woo.
Don't, hey, don't put him in the car unless we search him. Yeah,
K A, C O, kids, all white, black and white.
Spread your feet. Spread your feet.
F one fifty, F one fifty, red in the house. Herbert, Herbert, camouflage.
hey, Quiet, quiet.
Uh, S one, S one.
Quiet.
Uh, I'm scared of one. They try to kill me. For real.
Well, you killed about just about everybody else, so.
No, that blue truck right now.
Right.
That's gone.
Yeah, but it looks like there's uh, a little bit of blood on the car.
That blue truck. That blue truck.
no, That's the police.
That police. Man down in the field. seven eight four. Y'all see the headlights. Y'all see the truth. They say a helicopter. We probably red tails. Green say shoot. Green say Coco. Police. Red say five.
Hey, where's Brady?
F one fifty.
Brady.
Say double take. Y'all say okay. Pull him in. Y'all say here. Go to Georgia.
This is C S T right here.
Right here. Right there walking. Cross this way. Y'all say catch. F one fifty. Full of Bulldogs. Y'all say G M L. I say God. They got who? The devil. F B I. Say C I A. D E A. Herbert. Paul. Will. Vicky. Courtney. Say Bell Cummings. Dennis Jones Cummings.
Larry Baldwell, State Trooper, F seventeen F P L, Border Patrol Economics, D O T, Department of Transportation, blue, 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 never say go, go say true, Stone Cold Steve Officer, say help me, help me, help me. They say look, it's a V and V shape, camouflage, camouflage, it's a double take.
Where's your car? Where's your car? I got a shield in the back of mine.
Y'all say V, they say no.
Okay. I got a shield in the back of mine. All right.
They shoot me, they gonna kill me. Then F F P say blue, you say true, I say soldier. I ain't got the pin in my wig, Pili caps back. Y'all say blue, they say soldier. I steal, point, point blue. Trap four, y'all say Volusia, I say Brevard County, Volusia, Brevard County, I say no. Flex, Jail, Volusia County, Volusia County, Fred Cummings Senior, Fred Cummings Senior, go to jail.
Watch your head. Scooch back. Scooch back.
Head south here.
All right. Everybody good?